Kanalımızın bugünkü konuğu T R T'nin acar muhabirlerinden sevgili Doruk Tecimer. Doruk, yeni transferler geldi. Yarın önemli kritik bir maç oynanacak. Senin görüşlerin kıymetli.
Şu an gündem çok sıcak Süleyman abi.
Evet.
Şimdi bir on on beş dakika önce Skriniar konusu gündeme geldi.
Evet.
Fenerbahçe formasıyla pozunu verdi. İstanbul'a geliyor birazdan. Hatta Mourinho'ya da ben onu soracağım.
Hı hı.
Yani çok gizli bir operasyon yürütüldü.
Evet, herkesi ters köşeye yatırdılar.
İnanılmaz, inanılmaz.
<laughs>
Lyon ve Midtjylland maçından sonra da listeye yazılır Skriniar.
Evet, evet.
Artık Diego Carlos'la birlikte. Ama tabii Lyon maçı çok önemli yarın.
Çok önemli.
Şimdi de tesislerdeyiz. Antrenmanı takip edeceğiz. Ee, Mert Müldür'ün bir kırmızı kart cezası var.
Evet.
Zaten Becao Oosterwolde sezonu kapatmıştı. Samet oynamıyor. Stoper konusunda Levent listede yok. Acaba üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak soruları şu an belirsiz açıkçası.
Evet. Evet.
Yani hepimizin kafasında aynı soru var. Onu da birazdan antrenmanda takip edeceğiz. Bakalım durum ne?
on beş dakikada gösterir mi sence bize? <laughs>
Yani bakalım, gizli gizli sormaya çalışalım yani Süleyman abi.
Evet.
Önemli bir maç.
Sence kim oynatır solda? Üçlü oynarsa?
Yusuf Akçiçek olabilir altyapıdan.
Evet.
O da çok güvendiği, beğendiği bir isim zaten Jose Mourinho'nun. Orada Çağlar ve Djiku yine görev alır gibi düşünüyorum.
Şansı ne sence Olimpik Lyon maçında Fenerbahçe'nin?
Lyon çok tempolu takım ama son dönemde hatta işte Mikautadze'nin Galatasaray gündemine gelmesi, diğer oyuncu Rayan Cherki'nin yirmi iki milyon euroya serbest bırakırız iddiaları Lyon'un. Finansal bayağı sıkıntıdalar. E, bu futbolcular da sirayet etmiş midir? Onu göreceğiz. Ama çok tempolu oynayan bir takım.
Evet.
İlk sekiz için de şu anda beşinci sırada yer alıyor galiba. E, maçlar devam ediyor tabii, o değişiyor ama e, iddialı bir takım. O temposuna Fenerbahçe'nin e, karşı tempoyla, bir kontra tempoyla yanıt vermesi lazım. Çok zor bir maç olduğunu düşünüyorum ben.
Bence de.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence Bence e, bu maç kayıp maç olarak e, benim hanemde yazılı ama tabii futbol bu belli olmaz.
Öyle mi?
Kağıt üstünde öyle görüyorum ben ama Mettling maçını alarak e, burayı kurtarır gibi düşünüyorum ben.
Ama çok kritik. İlk yirmi dörde. Şimdi Fenerbahçe Lyon ve Midtjylland'ı yenerse ilk sekize girebilir ama.
Evet.
Öyle de bir şey var.
üç puan yeterli diyorduk ama y-, y-, evet.
yirmi dört için yeterli.
yirmi dört.
Ama ilk sekiz de
Bence hedef ilk yirmi dört.
kesinlikle öyle şu an. Çünkü Bilbao yenilgisinden sonra biraz daha tabii moraller bozuldu. Ama puanlar birbirine çok yakın.
Çok yakın, evet.
Yani orada her şey olabilir. otuz altı takımda e, o yüzden inşallah Fenerbahçe kazanır.
Evet. Lig, lig için ne düşünüyorsun? Puan farkı altıya indi.
Göztepe.
Göztepe maçını e, çok kırılma, kırma maçı olacak o maçı.
Göztepe maçı var. Şimdi
Mutlaka kazanmak zorunda tabii ki.
tabii evet. Fenerbahçe'yi yorumlarken bir yandan da Galatasaray'ı da konuşmamız gerekiyor çünkü.
Tabii.
Ee, şimdi Hatayspor beraberliği, dün Dinamo Kiev maçı üç birden üç üç.
Onlar da düşüşte yani. Hiç umulmayan bir beraberlik, üç birden dönmez.
Ee, yani Türk futbolu adına üzücü bir skor oldu Galatasaray'ın aldığı dün.
Fenerbahçeliler pek öyle düşünmüyordur. <laughs>
Fenerbahçe'de takipte tabii.
Tabii takip.
Aynı Skriniar olduğu gibi transferde yakın takipteydi Fenerbahçe, son anda bitirdi. Ee, orada da tabii bir düşüş olabilir. Şimdi yönetime tepkiler var Skriniar transferi dolayısıyla.
Hı hı. Tabii.
Çünkü gün hani bak kesinlikle şimdi Galatasaray yönetimi gün sayıyordu diyeceğim ama saat sayıyordu.
Fenerbahçe büyük gol attı yani transferde. Evet.
Artık Çok yakındı Galatasaray'a.
E, imzaya.
Belki de şu an üç buçukta inecek. Şu anda hani tabii izleyiciler direkt görebilecek mi bilmiyorum ama iki saat var daha inmesine.
Evet.
Belki de Galatasaray için inecekti.
Evet.
O yüzden e, yönetime eleştiriler var. Buradan Fenerbahçe psikolojik olarak bir adım önde gibi.
Bir üst, evet, bir üstünlük sağladı ama tabii, tabii lig daha çok uzun.
Şu an üstünlük sağladı.
Bu köprünün altından çok sular geçer.
Çok uzun.
Ben bunu hep söylüyordum.
Çok.
Videolarımda, karşılıklı sohbetlerde hep dile getiriyordum ama e, Fenerbahçe taraftarı pek umutsuzdu. O yüzden e, her şey olabilir noktaya geldi.
Her şey olabilir üç puanlı sistemde.
üç puanlı sistem dediğin gibi. Daha derbiler oynanacak çok maçlar var. O yüzden her şeye gebe.
Şubat'ta tabii bir derbi var.
Tabii.
Gerçekten çok merak ediyorum ben de skorunu.
Evet.
O, o derbiden sonra biraz da şekillenebilir.
Tabii ligin düğümünü, fiyongunu çözecek bir derbi bence.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Benim teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.